Marmara depremine doğru geliyoruz. Bakın, deprem batıya doğru bir transfer var, bir göç var. Ama ortada bir boş yer var. Görebiliyor musunuz orayı? Bakın şu haritada bakalım. Biz neyi biliyoruz? Şunu biliyoruz. bin dokuz yüz on ikide Şarköy Mürefte depremi var yedi nokta dört büyüklüğünde. Bir de İzmit Körfezi'ne kadar gelen bin dokuz yüz doksan dokuz Kocaeli depremini biliyoruz. Şurası ve şu soru işaretlerinin olduğu yerler gerilim bölgesi. Marmara Denizi'nde iki gerilimin olduğu ara mutlaka birleşecek. Mutlaka birleşecek ve yediden büyük bir deprem verecek. Şu alan, bakın şu alan sarı alan mutlaka kırılacak. Ve, e, İstanbul Marmara Denizi'ndeki depreminin şu özelliği var. Bir yıl içerisinde iki tane yediden büyük deprem oluşturabilir. Kocaeli'nde bu oldu zaten. Kocaeli ardından Düzce oldu. Santimetre mertebesinde birbirinin devamıydı. E, tarihsel dönemi içerisinde bunlar olmuş mu? Olmuş. Mesela bundan iki yüz elli yıl önce bin yedi yüz altmış altıda peş peşe iki deprem var. Dolayısıyla burada medeniyetler de olduğu için, kayıtları iyi tutulduğu için büyük ve şiddetli olduğunu biliyoruz. Bu bakımdan Marmara Denizi çok önemli. Nüfus potansiyeli çok fazla. E, Marmara, e, Türkiye'nin üçte biri burada yaşıyor. E, konut bakımından, e, altı milyona yakın bina var. Sadece İstanbul'da iki milyona yakın bina var. Bağımsız bölüm olarak beş milyon bağımsız bölüm var İstanbul'da. Ve İstanbul'da, e, bir tedarik köprüsü, gayri safi milli hasıla dediğimiz ulusal bütçemizin önemli kesimi buradan edil-, elde ediliyor. Yani, e, Marmara'da ve İstanbul'daki bir deprem İstanbul'un sorunu değil, Türkiye'nin sorunu değil. Dünyada önemli bir sorun yaratabilir. Çünkü kıtalar arası bir, e, köprü, bu köprünün ortadan kalkması, yıkılması dünyayı etkiler. O bakımdan bu işin şakası yok. Marmara depremine mutlaka, e, bir şeyler yapılmalı.